Selamlar. Birkaç saniyede şarj olan süper kapasitörlü elektrikli bisikletlerle ilgili çokça video türedi son zamanlarda. Kimisi bunları kullanarak kilometrelerce gittiğini, kimisi ise motorun güçlendiğini iddia ediyor. Sonsuz enerjiyi bulduğunu söyleyenler bile var. Pil teknolojisi her geçen gün gelişiyor olmakla birlikte böyle uçuk iddialara kanmamak lazım. Kapasitör veya kondansatör dediğimiz elektronik eleman hakkındaki iddiaları konuşalım. 1. Çok hızlı şarj olabilir. Doğru, milisaniye mertebesinde dolabilirler. 2. Yüz binlerce kez doldur boşalt yapılabilir. Doğru, lityum iyon pilleri 500-1000 arası şarj edebiliyorken kapasitörleri yüz binlerce kez çevrime sokabiliriz. 3. Ucuzdur. Süper kapasitörler pahalıdır ama genel anlamda lityum iyon pille kıyaslayınca ucuz olduklarını söyleyebiliriz. 4. Kapasite yüksektir, saatlerce bitmez, elektrikli bisikleti kilometrelerce götürür. İşte problem burada. Enerji, güç filan bu kavramlara girip başınızı şişirmek niyetinde değilim. Ne kadar ekmek o kadar köfte derler. Siz bu kapasitöre ne kadar enerji verdiyseniz o kadar alırsınız. Hatta ısıyla, sürtünmeyle kayıplarınız olacağı için daha azını alabilirsiniz. Teorik olarak bu kadar net bir konuda deney düzeneği kuracak değildim. Ama sağ olsun Tom kardeşimiz bu deneyi yapmış. Hem de en alasından süper kapasitörler kullanmış. Videonun şu kısmını izleyen biri aha oldu vallahi diyecektir. Baya dönüyor işte. Lakin yola çıkıp 20-30 metre gidince hem de düz yolda kapasitörlerin bitmesi şaşırtıcı değildir. Tom farklı deneyler de yapıyor. Mesela şu da güzel bir test. Yokuş aşağı giderken rejeneratif olarak kapasitörleri şarj ediyor ve aynı yokuşu depoladığı bu enerjiyle çıkmaya çalışıyor. Ama %10-20 kadarını ancak çıkabiliyor. Çünkü depolayabildiği enerji kapasitörlerin limitinden dolayı bir hayli düşük kalıyor. Elbette teknolojik gelişmelerle birlikte çok daha yüksek kapasiteli, saniye mertebesinde şarj olabilen ve hatta mini nükleer reaktör şeklinde çalışan pillerimiz olacak. Buna şüphe yok. Lakin enerji korunumu baki kalacak. Bu tip videoları izlerken ne kadar ekmek o kadar köfte prensibini unutmamak lazım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.